Me and my best friends forever till the end. Me and my best girlfriends. Oh, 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 let's be friends.
Friends!
Köpek Randevusu Günü.
Dinle Stephanie, gidip kuru köpek maması almam gerekiyor. Biraz daha kalır mısın lütfen?
Tabii ki.
Çabuk gelirim.
Hayır hayır, herkes kalıyor. Geri gel Luna, sen de Taffy. Aa, telefonum. Nerede o? Hayır. Alo? Hayır, sana değil Nate.
Merhaba Stephanie, orada işin bitti mi? Bugün için özel bir şey planladım. Şey, bir sürpriz.
Ah, sürpriz mi? Ah, sürprizlere bayılırım. Bir ipucu ver.
Aa, diyelim ki umarım açsındır. <laughs> Görüşürüz.
Ah, umarım açsındır. Galiba akşam yemeğine gidiyoruz. Ve özel bir plan diyorsa şık bir yer olmalı. Ah, ah, şık bir akşam yemeği. Ah. <laughs> Ah, şık bir restorana böyle gidemem ki. Ya Fransızsa? Bu bir fino saç modeli bile değil. Alo Mia, moda acil durumu. Bir yardım çağrısı. Teşekkürler Mia, bir tanesin. Herkes geriye, kış, kış kış. Merhaba Nate.
Merhaba Stephanie, şu sürpriz konusunda ben az önce fark ettim ki e, hardalım bitmiş.
Hardal mı? Sürprizine hardal mı gerekiyor?
Evet, e, parka gidip biraz almamı ister misin?
Aa, sosisli mobilde misin? Ne kadar şaşırtıcı.
<laughs> Bunu seveceğini biliyordum.
Aa, galiba fazla şıkım. Köpekler, köpekler nerede?
Sosisler ısıtıcıda. Peki ya hardal?
Hayır!
Tamam, e, hardal olmasın. Oh, birazdan oradayım.
Taffy, Luna, Crusher, Ziggy, Stardust, Nero. Kimse yok mu?
İnanabiliyor musun? Hiç kuru köpek maması kalmamış.
Ve köpeklerimiz de kalmadı.
Ha? E, nereye gittiler? Onları geri almamız gerek. Mükemmel. Sosislerin kokusuna dayanamazlar. İyi düşünmüşsünüz.
<laughs>
Düşündüğün gibi lüks olmadığı için üzgünüm Stephanie.
Aslında bu mükemmel oldu. Yakın arkadaşlarla yenen güzel bir akşam yemeği gibisi yoktur. Hardalın var mı? <laughs>